İyi günler arkadaşlar. 13 Temmuz 2024 Cumartesi, saatlerimiz şu an 15:30. Bu hafta vizyonda olan filmler. 5 Temmuz 2024 Çılgın Hırsız 4. 5 Temmuz 2024 Merhamet Hikayeleri. 5 Temmuz 2024 Horizon. An American Saga Chapter 1. 28 Haziran 2024 Sessiz Bir Yer. 1. Gün, 14 Haziran 2024 Ters Yüz 2. 14 Haziran 2024 Sitchin 7. 12 Temmuz 2024 Max'ın. 12 Temmuz 2024 Cin Köyü. 12 Temmuz 2024 Vefke Cinsekar. 12 Temmuz 2024 Beni Ay'a Uçur. 12 Temmuz 2024 Kasırgalar. 12 Temmuz 2024 Işıkları Söndürme. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, 24 Temmuz 2024 Deadpool ve Wolverine. 19 Temmuz 2024 Tarikat. 19 Temmuz 2024 Son Ayin. 19 Temmuz 2024 Sahib-ü Şer. 19 Temmuz 2024 Acımasız. 19 Temmuz 2024 Cam Kavanoz. 19 Temmuz 2024 Mavi Kaplan ve Fırtına Takım. 19 Temmuz 2024 Şafak Sökerken. 19 Temmuz 2024 Korku Kapanı. Sessiz Çığlık. 19 Temmuz 2024 Yem. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.